Şu anda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları var.
Hay hay.
Ankara'da AK Parti Ankara Kadın Kolları toplantısında bir konuşması var.
Hay hay.
Ona kameralarımızı çevireceğiz.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Tamamdır. Kolay gelsin, sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, hemen kameralarımızı Ankara'ya çevirelim efendim.
Bir taraftan da tabii ki önümüzdeki dönemde bundan sonraki nesillerin borçluluğunu kontrol altına almış oluyoruz. İnşallah çalıştırabiliriz. Evet, siz devam edin isterseniz. Diğer önemli bir konu ki en can alıcı konu bu. Türkiye'de hayat pahalılığı. Evet, ülkemizde dünyaya oranla yüksek bir enflasyon var. Ve hayat pahalılığı probleminin farkındayız. Ve biz bu problemi çözmek için de şu anda bir program uyguluyoruz. 2022'de, 2023'te enflasyon yaklaşık %65 civarı. Geçen sene biz %44 civarına indirdik. Bu senede hedefimiz %21'e kadar düşürmek. Bunu başarabileceğimize inanıyorum. Çünkü bunun için gerekli politika setini oluşturduk. Tabii hala şüpheyle bakan kesimler var. Ama piyasada artık enflasyonun önümüzdeki 12 ay içerisinde piyasa enflasyonun %25'e düşeceğini bekliyor. Reel sektör biraz daha temkinli, %44 civarı bekliyor. Yani enflasyonda değişiklik beklemiyor. Hane halkımız ise biraz daha tabii şüpheyle bakıyor ve onlar hala enflasyonu %59 civarında bekliyorlar. Fakat enflasyon inecek. Sadece para politikası, maliye politikası, gelirler politikasıyla değil. Biz enflasyonu arz yönlü politikalarla da düşürmeyi hedefliyoruz. Burada bizim 3 öncelikli alanımız var. Biliyoruz, özellikle dar kesimli vatandaşlarımız için hayat pahalılığının en önemli bileşeni kiradır. Özellikle de büyük şehirlerde bu büyük bir sorundur. Onun için önümüzdeki dönemde bir konut seferberliğiyle konut arzını artırarak kiraları bu anlamda daha çok konut üreterek kontrol altına almayı ümit ediyoruz. Bir diğer önemli bileşen tabii ki gıda arzıdır. Yani vatandaşımızın makul fiyatlarla gıdaya erişimi. Diğer bir boyutta enerjidir. Dolayısıyla bu üç konuda da önemli adım atıyoruz. Bakın, konut arzını artırmak için en önemli programımız tabii ki deprem bölgesinin yeniden inşasıdır. Deprem bölgesinde şu ana kadar 201 bin konut yapılıp teslim edildi. Ama bu sene içerisinde en geç önümüzdeki sene ortasına kadar inanıyorum ki 453 bin konut teslim edilmiş olacak.
Bu konut arzını artırdığı için kira artışını sınırlayacak. Diğer önemli bir başlık sosyal konut seferberliğini başlattık. 2025 yılında bütçeden vereceğimiz desteklerle 250 bin sosyal konut yapılıyor olacak. Bu deprem konutlarına ilave. Yine Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımız bir sosyal konut kampanyası hazırlığı var. Bize öyle ifade ettiler. Özellikle dar gelirli kesimler için, konutu olmayanlar için düşük maliyetli, az peşinatlı ve uzun vadeye yayılan peşinatlarla güvenli, kaliteli ve depreme dayanıklı konutları inşallah 250 bin mertebesinde konut projesini başlatmış olacağız. Yine kentsel dönüşüm bağlamında yarısı bizden İstanbul'da önemli bir kampanya var. 2025 yılı için bütçeden 120 milyar lirayla 100 bin konut hedefleniyor. Yine deprem bölgesindeki illerimizde yerinde dönüşümle 80 bin ilave konut hedefleniyor ve bütün bu çabaların amacı dediğim gibi kiralardaki artışın önüne geçmek, hayat pahalılığının en önemli bileşenini kontrol altına almak ve vatandaşımızın konut sahibi olmasını sağlamaktır. Bunun sayesinde daha dayanıklı şehirler inşa ediyoruz. Özellikle de tabii Türkiye deprem riskiyle karşı karşıya biliyorsunuz. Gıda arzında da detaylara girmeyeceğim ama sulama, toplulaştırma, yani toprak ölçeğinin, daha doğrusu arazi ölçeğinin büyütülmesi amacıyla bir taraftan ölçek büyütme, bir taraftan da sulama yatırımlarına öncelik vereceğiz ve bu anlamda daha çok kaynak aktaracağız. Yine tarladan nihai tüketiciye gıdanın az fireyle, az maliyetle erişimini sağlamak için gıda arz zincirini ve lojistiğini etkin hale getireceğiz. Organize tarım bölgelerinin kapsamını, büyüklüğünü tabii ki artıracağız. Planlı tarımsal üretime geçeceğiz. Enerji demişken biz şimdi tabii ki rüzgarımızı, güneşimizi, yeraltı imkanlarımızı, jeotermal imkanlarımızı enerjiye dönüştürüyoruz. Bakın Türkiye'de şu anda toplam elektrik üretiminin %48'i yenilenebilir kaynaklardan. Toplam kapasitemizin de neredeyse %60'ı yenilenebilir. Bu niye önemli? Çünkü Türkiye enerjide dışa bağımlı ve biz dışarıya önemli kaynak aktarmak zorunda kalıyoruz. Size basit bir rakam vereyim. 2003'ten bu yana Tam 950 milyar dolar petrol ve doğalgaz ithalatı yapmışız. Türkiye'nin toplam dış borcu özel sektör ve kamu 550 milyar doların altında ama biz bunun iki katı kadar enerji ithalatı yapmışız. Onun için en büyük önceliğimiz tabii ki ülkemizin enerji kaynaklarını, özellikle de yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye almak. Hem tabii ki daha kaliteli bir, şöyle söyleyeyim, bizim soluduğumuz havanın kaliteli olması çok önemli. Tabii ki kömür kaynaklarımızı değerlendireceğiz ama burada en önemli şey bizim yenilenebilir enerjiyi devreye almamız. Size bir şey, bugün basit bir rakam paylaşacağım. 2024 yılı sonu itibariyle veya Ocak ayı itibariyle hanelerimizin, bütün hanelerimizin tükettiği 100 liralık elektrik faturasının 60 lirasını hazine karşılıyor. Yani bize maliyeti 100 liraysa biz bunu 40 liraya size fatura ediyoruz. Yine benzer şekilde hanelerin kullandığı her 100 liralık doğalgaz faturasının 63 lirasını devlet karşılıyor, hazine karşılıyor. Yani Rusya'dan, başka ülkelerden ithal ettiğimiz doğalgazın bize maliyeti 100 liraysa biz bunu 37 liraya hane halkına faturalandırıyoruz. Dolayısıyla enerjide muazzam bir destek, muazzam bir sübvansiyon var. Tabii ki Şubat ayı itibariyle sadece nüfusun %3'ünü etkileyen, yani büyük oranda zenginleri etkileyen sübvansiyonu kaldıracağız elektrikte ama geniş anlamda sübvansiyon devam edecek. Bakın buna ilaveten ihtiyaç sahibi ailelere biz enerji desteği sağlıyoruz. 2019'dan bu yana 61,5 milyar liralık 4,1 milyon haneye enerji desteği sağlanmış. Doğalgaz desteği benzer şekilde, kömür desteği benzer şekilde. Dolayısıyla bizim programın bütün yani amacı sadece pastayı büyütmek değil, özellikle de toplumun dar gelirli kesimlerine mümkün olduğun ölçüde en yüksek desteği sağlamaktır. Bu dönemde yine sahada lazım olur diye birkaç rakamı paylaşmak istiyorum. Biz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik. Bakın, net asgari ücret AK Parti hükümetlerinden hemen önce 184 liraydı.
Bugün 22 bin liranın üzerine çıkmış durumda. Enflasyon etkisini bir kenara bırakırsak, yani enflasyondan arındırırsak %293 artmış. Böyle bir dönem yok. Gerçekten reel olarak muazzam artmış. Sadece reel olarak mı? Hayır. Dolar cinsinden de artmış. Bakın size basit bir grafik gösteriyorum. 2002 Aralık ayında net asgari ücret 112 dolardı. Ocak ayı itibariyle, yani bu ay itibariyle 618 dolara çıkmış. Yani 5,5 katlık dolar bazında bakın. Türk lirası bazından bahsetmiyorum. Dolayısıyla gerçekten biz çalışanlarımızın yanındayız. Çalışanlarımızı bundan sonra da enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bakın en düşük memur maaşı da 392 liradan neredeyse 44 bin liraya çıkmış durumda. Bu en düşüğü ve dolar bazında da rakamı söyleyeyim. 238 dolardan 1220 doların üzerine çıkarttık. Yani dolayısıyla burada da dolar bazında da 5 kat artmış oldu. Böyle bir dönem yok. Yine en düşük emekli maaşı 66 liraydı. Evet, sadece 66 liraydı. Bağkur emeklisi en düşük emekli maaşı 66 liraydı. Bugün neredeyse 14.500 liraya çıkmış durumda. Ve dolar bazında 40 dolardan 400 doların üzerine çıkmış. Yani dolar bazında bu dönemde 10 katlık bir artış var. Dolayısıyla biz bir taraftan istihdam yaratıyoruz. Bir taraftan da tabii ki çalışanlarımızı enflasyona ezdirmiyoruz. Bakın en son istihdam serisi 2005'ten itibaren farklı bir seriye geçtik. Onun için 2005'i aldık. 2005'ten bu yana her sene ortalama neredeyse 700 bin vatandaşımıza iş bulmuşuz. Ama programı uyguladığımız bu dönemde, yani son bir yılda 2024 yılında son bir yılda 1 milyon vatandaşımıza iş bulmuşuz. Yani programla enflasyonu düşürürken istihdamı arttırmaya devam etmişiz. Şimdi istihdam ne kadar artmış? 19 milyondan 33 milyon civarına çıkmış. Neredeyse %70 civarında artmış, değil mi? Ama kadın istihdamını biz toplam istihdama oranla 2 kat daha fazla artırmışız. Nasıl? 4.8 milyondan 11 milyon civarına çıkartmışız kadın istihdamını. Dolayısıyla kadınlar bizim, yani kadın istihdamı, kadınların iş gücüne katılımı, bütün alanlarda aktif olarak kadınlarımızın ülke potansiyelini gerçekleştirmesi bizim için en büyük önceliktir. Bakın kadınların iş gücüne katılım oranı AK Parti hükümetleri döneminde %21'den %37 civarına çıkmış ama hala çok düşük.
Çünkü OECD ülkelerinde ortalama %66. Bir rakam paylaşayım. Eğer Türkiye OECD ortalamasını yakalarsa kadınların iş gücüne katılım oranında Türkiye sınıf atlayacak. Yüksek gelirli ülkeler grubuna katılacak. Çünkü çok basit bir matematik. Eğer biz bunu başarırsak, ki başaracağız, o zaman Türkiye'nin milli geliri hiçbir şey yapmasak %20 daha yukarı çıkacak ve böylece Türkiye kalıcı bir şekilde yüksek gelirli ülkeler grubuna girmiş olacak. Tabii kadın istihdamını artırmak için birçok adım attık. Doğum ve süt izinlerini 16 haftaya çıkarttık. Doğum sonrası kısmi çalışma hakkını getirdik. Kadınların istihdamına özellikle 24 ile 54 ay arasında SGK prim desteği getirdik. Genç kadın girişimcilere prim desteği getirdik. Önümüzdeki dönemde de adımlar atacağız tabii ki. Bu adımlara baktığımız zaman bir sonraki slayda geçersek evde imal edilen ürünleri biz şu anda zaten vergi dışı bırakmış durumdayız. Kadın kooperatifleri kurumlar vergisinden istisna. Genç kadın girişimcilere 3 yıllık vergi istisnamız var. Kreş ve gündüz bakım evi hizmeti sağlayan işverenlere gelir muafiyeti tanıyoruz. Ama bunlarla yetinmeyeceğiz. Önümüzdeki dönemde birçok adım daha atacağız. Detaylara boğmak istemiyorum. Sizler dediniz ki en büyük sorunlardan bir tanesi finansmana erişim. Yani dediniz ki finansmanın maliyeti çok yüksek, finansmana erişmekte zorluk çekiyoruz. Bakın, seçici gruplara finansman konusunda çok güçlü destek veriyoruz. En büyük önceliğimiz çiftçilerimiz. Bakın, çiftçilerimizin kullandığı kredilerin faizinin %70'ini hazine ödüyor. Yani çiftçilerimiz 100 liralık kredi alsa, basitleştiriyorum, faizi yani yuvarlamak açısından söylüyorum, yani 50 liraysa onun 35 lirasını hazine ödüyor. Hatta 300 bin liraya kadar çiftçi kredilerinin faizinin tamamını devlet ödüyor. Ve böyle hani birkaç çiftçiye değil, bakın geçen sene 990 bin çiftçimiz yararlanmış. Ve 467 milyar lira kredi stoku ve bunun içinde bu sene 160 milyar lira faiz ödeyeceğiz. Bizim çiftçimize bütçeden toplam desteğimiz 706 milyar lira. Çiftçimiz bizim en büyük önceliğimiz.
Esnafımız da öyle bakın. Esnafın kullandığı kredi faizlerinin %50'sini hazine karşılıyor. Yani esnafımız 100 liralık bir kredi kullanıp, basitleştiriyorum, 50 lira faiz ödeyecekse 25 lirasını hazine karşılıyor. Ki faizler de düşüyor. Ve bunun için de bu sene 60 milyar lira bütçeden kaynak ayırdık ve 232 bin esnafımıza bu türden destek sağlıyoruz. Devam edelim. İhracatçımızın yanındayız. Finansmana erişim konusunu konuşuyoruz. İhracatçımıza kredi imkanlarını bu program döneminde olağanüstü artırdık. Sizi detaylara boğmayacağım. Basit bir rakam vereceğim. Bakın geçen sene 580 milyar lira ve piyasa faizinin çok altında bir kredi imkanı sunduk ihracatçımıza. İhracatçımızın kredi maliyetini geçen hafta itibariyle %28'e düşürdük. Önümüzdeki dönemde daha fazla düşüreceğiz. Yani piyasa faizinin oldukça altında. Yine Türkiye'nin dış ticaret açığını azaltacak alanlarda yatırım yapanlara piyasa faizinin 1/3'ü bir maliyetle biz kredi veriyoruz. 10 yıl vadeli, 2 yıl ödemesiz. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Cumhurbaşkanımızın hedefleri doğrultusunda biz çiftçimize, esnafımıza, üreticimize, yatırımcımıza, ihracatçımıza kredi anlamında, finansmana erişim anlamında, kredi maliyetleri anlamında muazzam destekler sunuyoruz. Destek vermediğimiz bir alan var, o da tüketim ekonomisi. Biz verimlilik istiyoruz. Biz ülkenin kalkınmasının ancak ve ancak yatırımla, istihdamla, üretimle ve ihracatla olacağına inanıyoruz. Biz tüketim üzerinden ve sadece tüketim üzerinden biz zenginleşemeyiz. Bizim üreterek ve ihracat yaparak zenginleşmemiz lazım. Yine özellikle birçok kesime krediye erişim noktasında teminat sorunu varsa hazine kefil oluyor. Yani hazine kefaleti yoluyla da krediye erişimi sağlıyoruz. Devam edecek olursak istihdama da büyük destek veriyoruz. Bakın bu istihdam kolay sağlanmıyor. AK Parti hükümetleri döneminde biz asgari ücrete kadar, sadece asgari ücreti değil, asgari ücrete kadar bütün ücretleri sıfır vergiye tabi tuttuk. Yani tamamen vergiyi kaldırdık. Şu anda asgari ücrete kadar bütün ücretlerden biz sıfır vergi alıyoruz. Ve bunun bütçede maliyeti tam 893 milyar lira. 893 milyar lira küçük bir rakam değil. Gerçekten çok büyük bir rakam. Bütçe açığının 2 trilyon lira civarında olduğunu düşünürseniz neredeyse bütçe açığının yarısı kadar, yani neredeyse.
Son bir şey daha söyleyeyim. Son 22 yıldır muazzam bir kalkınma yolculuğumuz var. Birkaç hususu hatırlatmak istiyorum. 2002 yılı milat alırsak, reel olarak 100 desek, Türkiye ekonomisi 302'ye çıkmış. Bize benzer ülkeler 286'ya çıkmış. Çin, Hindistan dahil. Ama Çin, Hindistan hariç derseniz Türkiye 300'e çıkmışken dünya reel olarak sadece ve sadece 206'ya, bize benzer ülkeler 214'e çıkmış. Yani Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bu 22 yılda Türkiye ekonomisi reel olarak bize benzer ülkelerden daha iyi bir performans ortaya koymuş. Bakın Türkiye ekonomisi bugün itibariyle, yani 2024 sonu itibariyle tahmin bunlar tabii, 17. büyük ekonomi. 238 milyar dolardan yaklaşık tahmin 1.3 trilyon üzerine çıkmışız. Dolar bu. Ve dünyadan aldığımız pay, bakın dünya ekonomisi 100 ise 2002 yılında bizim payımız 0.7 idi. Şu anda payımız 1.1'e çıkmış durumda. Yani hangi göstergeye bakarsanız bakın, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ekonomide hakikaten bir başarı var. Sıkıntılar yok mu? Var. Zaten en başında sıkıntılardan bahsettim. Hayat pahalılığından bahsettim. Onları da çözmek için bir program uyguluyoruz. Şimdi Türkiye gerçekten hükümetlerimiz döneminde önemli bir üretim ve hizmet üssüne dönüştü. Bakın turizmde, dünyaya dizi ihracatında birçok alanda dünyada ilk onda. Avrupa'da ilk beşte. Yani bütün bu detayları size buradan hatırlatarak hani zamanınızı almak istemiyorum ama gerçekten Cumhurbaşkanımızın liderliğinde muazzam bir başarı var. Biz bu dönemde eğitimi önceliklendirdik. Peki eğitimi önceliklendirdik demekle ne yaptık? Bir, bütçeden eğitime daha çok kaynak aktardık. Bütçenin şu anda %15'i eğitime gidiyor. Ve bunun sayesinde okullaşma oranlarını bakın okul öncesinde %70'lere çıkarttık, %10 civarından. Yüksek öğretimde %100'ün üzerine çıkarttık. Yani kendi dönemi dışında da sonradan eğitime katılanlar var. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını o kadar düşürdük ki OECD ortalamalarında, orta öğretimde OECD ortalamalarının altına düştük. Derslik başına düşen öğrencide de OECD ortalamalarına yaklaştık. Bu ne demek? OECD'de Amerika var, Kanada var, Japonya var, Avrupa ülkeleri var. Tabii bazı gelişmekte olan ülkeler de var. Dolayısıyla Türkiye eğitime muazzam yatırım yaptı. Eğitimde kaliteyi artırdık. Bakın, eskiden matematikte, okumada, fende girdiğimizde sınavlardan aldığımız, yani bunlar uluslararası sınavlar, Bizim OECD ortalamalarıyla farkımız 77 puan iken 19 puana düşmüş. 53 puan iken 20 puana düşmüş. 66 puan iken 9 puana düşmüş. Yani OECD ile arayı kapatıyoruz. Hatta başka bir ölçü var. O da Uluslararası Matematik ve Fen Bilimleri Araştırması. Buna göre geçen sene, bakın geçen sene matematikte Avrupa'da 8. sıraya, fende Avrupa'da 1. sıraya yükseldik. Dolayısıyla muazzam bir başarı var. Gençlerimize yatırım yapıyoruz. Bakın gençlerimizin kaldığı yurtlara o kadar yatırım yaptık ki yurt kapasitesini 182 binden 994 bine çıkarttık. Ve şu anda yurtlarda aylık ortalama ücret 690 lira. 690 lirayla bir ay kalıyorsunuz. Yemeği, interneti, bütün giderleri aslında devlet karşılıyor. Nasıl biliyor musunuz? Bunu sübvanse etmek için 2025 yılı bütçesinde gençlerimiz için, gençlerimizin yurt masrafları için 133 milyar lira kaynak ayırdık. Çünkü siz de biliyorsunuz ki bir yurdun aylık maliyeti, yemeği, yani ısınması vesairesi 690 lira değil. Yine bakın bütün öğrencilerimize ya kredi veriyoruz ya burs veriyoruz. Burs miktarını 45 liradan 3000 liraya çıkartmışız. 1,5 milyonun gencimiz, öğrencimiz yararlanıyor. Ve biz 2012'den bu yana üniversitede harçları biz kaldırdık. Evet, AK Parti hükümetleri döneminde harçları kaldırdık. Bizim en büyük önceliğimiz eğitim. İkinci en büyük önceliğimiz eş değerde sağlık. Sağlığın bütçedeki payını 3 kat artırdık. Nitelikli yatak sayısını 10 kata yakın artırdık. Çalışan sayısını, yani beşeri sermayeyi neredeyse 4 kat artırdık. Sağlığı önceliklendirdik. Devam edecek olursak altyapıyı biz önceliklendirdik. Bakın altyapıya 289 milyar dolar AK Parti hükümetleri döneminde yatırım yapıldı. Evet, sizden topladığımız vergiler nereye gidiyor diye soruyorlar ya. Bakın Türkiye'de muazzam yatırım yapılmış altyapıya. Önümüzdeki yıllarda da, yani önümüzdeki 25 yılda da 30 yılda da yine bir o kadar, en az bir 200 milyar dolar civarında yatırım yapacağız. Bu yatırımın sonucu ne olmuş biliyor musunuz? Çok basit. Bakın ilk harita Türkiye'nin çok şeritli yol haritası. Ne zaman? 2002'nin sonu. Dikkat ederseniz Türkiye'de çok şeritli yol yok neredeyse. Bir İstanbul-Ankara arası var, doğru düzgün o kadar. Peki 2024'te Haritayı, farkları görebiliyorsunuz değil mi? Türkiye'nin neredeyse her tarafı çok şeritli yollarla, otoyollarla donatılmış. Yani biz altyapı sorununu önemli ölçüde çözdük. Bakın, havalimanı sayısı AK Parti hükümetleri döneminde neredeyse 3'e katlanmış. Altyapıda şu anda en büyük önceliğimiz demir yolları. Önümüzdeki yıllarda biz altyapıya, demir yollarına özellikle 70 milyar dolar yatırım yapıp Türkiye'de hızlı tren ağını ve özellikle de sanayi bölgelerinin limanlarına bağlantısını sağlayacağız. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizim önceliklerimiz çok net. Önceliğimiz ülkemizin refahını arttırmak, sürdürülebilir yüksek büyüme ve bu büyümeden daha adil gelir dağılımına. Ve bu istihdamla olur, bu yatırımla olur, bu üretimle oluyor, bu ihracatla oluyor ve bu desteklerle oluyor. Dikkat ederseniz de milletin kaynağını millet için harcıyoruz. Ve gerçekten de önceliklerimiz milletimizin önceliği. Ben tekrar kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.